Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün aylık 100 bin lira maaş kazanma ihtimali üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi tabii böyle söylediğimde biraz ütopik geldiğinin farkındayım. Yani özellikle de biraz daha böyle yeni mezun ya da halihazırda öğrenci arkadaşlar için asgari ücretin halihazırda 17 bin lira olduğu bir dönemde açıkçası bir yeni mezun için bu miktarlar çok gerçek dışı, bunun farkındayım. Ama öte yandan ben şunu istiyorum arkadaşlar. Yani özellikle Career Hub Studio gibi bir sayfanı takip eden insanlar, bizim videomuzu izleyen insanlar standardın ötesinde olmalılar. En azından fikir açısından. Tabii ki bu uygulamada bu kadar kolay olmayabilir. Ki değil. Bunun ben de en başından hani sizlere bunu anlatırken bunun kolay olmadığının ilk başta ben farkındayım. Ama en azından şey vardır ya felsefede, o yolun yolcusu olmak. Bence arkadaşlar bizler de halihazırda bu jenerasyonun birer ferdi olarak bu yolda ilerlemeliyiz. Bunun da ilk aslında basamağı, ilk aşaması zihinsel yapımızı, zihniyetimizi biraz daha buraya yönlendirmek. Burada kastettiğim şey illa miktar değil. Yani miktar burada bir sembolik bir rakam. Bu 100 olur, 60 olur, belki 40 olur, 20 olur başlangıçta, hiç problem değil. Ama yeter ki bizim oradaki zihniyetimiz sürekli gelişme ve iyileştirme üzerine odaklanmış olmalı. Yani şu anda örnek veriyorum, bunun ilk aşaması artık maaşlı bir iş şu dönemde özellikle Türkiye'de ve tabii dünyanın diğer bölgelerine de geçerliliğini giderek mesela yitiriyor. İşlevini kaybettiriyor. Niye? Çünkü enflasyon Türkiye'de maalesef çok daha fazla var ama dünyanın diğer bölgelerinde de mevcut. Dolayısıyla bu dönemde sizin maaş çalıştığınız hiçbir yer sizin hakkınızı tam olarak kolay kolay vermiyor. Hiçbir yer biraz mübalağa oldu, farkındayım. Çoğu yer diyelim. Hemen hemen her yer diyelim ya da. Türkiye'de de bugün baktığımız zaman kurumsal dünyada yani %10, %15, %20'lik bir kesim hak ettiği kazancı elde edebiliyor. Kendi tırnaklarıyla kazıyarak. Ama çok büyük bir kesim elde edemiyor. O zaman bizim başka yolları denememiz gerekiyor arkadaşlar. İşte bu noktada bizim ilk odaklandığımız nokta yabancı dil konusu. Ama bu şöyle değil. Yani bir yere girmek için yabancı dil mülakatlarına katıl vesaire, işte TOEFL al, IELTS al, bunlar değil. Bizim bir yabancı dilden beklentimiz kendi mesleğimizle ilgili, kendi bölümümüzle ilgili literatürde ne kadar çok detay varsa, ne kadar çok bilgi varsa hepsini taratmak, incelemek ve onları öğrenmek üzerine kurulu. Bizim aslında yabancı dilden beklentimiz bizi geliştirmesi ve bize biraz aslında pazarlama unsuru olması. Bugün pek çok kişinin takıldığı bence yanlış nokta orası. Yani pek çok kişi yabancı dili bir aslında sonuç olarak görüyor, bir satış olarak görüyor. Aslında yabancı dil bir satış aracı olmamalı. Yabancı dil bir pazarlama aracı olmalı ve yabancı dil sayesinde öğrendiğin şeyleri satmalısın aslında çevrendeki insanlara. Bu bir servis olur, bir fikir olur, bir ürün olur, hiç fark etmez. Bugün bakın mesela Türkiye'de 1970'lerin, 80'lerin, 90'ların kafasıyla para kazanan insanların hemen hemen tamamı yurt dışındaki bir şeyi alır, Türkiye'ye getirir ve bunun distribütörlüğünü yapar.
Ha bu hala yürüyen bir orada bir iş modeli ama işlevini kaybettiriyor. Artı şu anda girmek için büyük bir sermaye gerekiyor bu işlere. Bundan 20 sene önce, 30 sene önce bu kadar değilmiş. Yani insanlar ortalama birkaç aylık maaşlarıyla bile bir Alman firmasının, ne bileyim bir Fransız firmasının Türkiye'deki distribütörünü alabiliyormuş. Şu anda böyle değil. Şu anda çok daha ciddi sermaye gerektiriyor. O zaman bizim bu yabancı dili başka şekillerde kullanmamız lazım. Ne gibi? Mesela bir startup'ın tanıtımını yapmak gibi. Bugün sizin bölümünüzle ilgili Portekiz'de, Japonya'da, Amerika zaten merkez, Amerika'da belki yüzlerce farklı kuruluş, enstitü, startup var. Ve bunların tanıtılması gerekiyor dünyaya. Ve Türkiye'nin bence en büyük avantajı sosyal medya arkadaşlar, çok çok büyük bir rol oynuyor. Bugün biraz konu dışına çıkıyorum, farkındayım ama kafamdakileri böyle daha somut anlatmak istiyorum sizlere. Bugün Şampiyonlar Ligi hesabı Twitter'da, Instagram'da haftada bir neredeyse Türk takımlarının paylaşımlarını yapıyor. Fenerbahçe'nin yıllar önceki paylaşımları, Galatasaray'ın yıllar önceki paylaşımları vesaire, başarılı dönemlerine dair videoları vesaire paylaşıyor. Niye bunu yapıyor? Avrupa'da 30 tane takım ülke varken ve buralarda yüzlerce takım varken niye Türk takımları haftada bir konuk oluyor Şampiyonlar Ligi hesabına? Çünkü sosyal medya etkileşimi var. Bunu hayatın diğer aşamalarında da kaydedebiliriz. Yani hemen her alanda özellikle Türklerin olduğu bir noktada mutlaka o büyük şirket, kurum, kuruluş paylaşımlar yapıyor. Sizler de mesela bu startupların, şirketlerin, kuruluşların Türk kitlesine hitap etmesi için bir köprü olabilirsiniz. Ve burada işte mesela ikinci yabancı dil devreye giriyor. Örnek veriyorum, siz dersiniz ki ben işte Japonca çok hayranım. O kültürü çok seviyorum. Japonca öğrenirsiniz ki bunun bölümünüzle hiçbir alakası yok. Bunun en başta ben farkındayım. Ama öğrenirsiniz ve oradaki bölümünüzle ilgili bir startup'ın Türkiye tanıtımını alırsınız. Türkiye temsilcisi olursunuz. Ya da biraz daha işi ilerletirsiniz, Orta Doğu temsilcisi olursunuz. Bunlar mümkün. Ve bunu getiren şey size yabancı olacaktır. Çünkü size hiçbir bölümde, hiçbir üniversitede böyle bir fırsat var. Japonya'da şöyle şirketin işte Türkiye ayağını yönetin demezler. Ya da işte Filipinler'de şöyle bir ürün tanıtıldı. Gidin bunu dünyaya yayın demezler. Çünkü okulun işi bu değil. İşte bu yabancı dilden geçiyor. Yani bu arada şunu demek istiyorum ilave olarak. Yabancı dili illa advanced seviyede bilmek gerekmiyor. Belki translate'le bile işinizi yürütebilirsiniz ilk aşamada. Filipince bilmeden hiçbir şekilde. Yeter ki o merak, iştah ve o dürtü olsun arkadaşlar içinizde. Dürtü buradaki bence en kilit nokta. Ve bunu yaptığınızda aslında pek çok fırsatın ayağınıza geldiğini bence göreceksiniz. Bir diğer nokta, içerik yazmak.
Burada da arkadaşlar bence çok çok kritik bir nokta var içerik konusunda. Yani bunu birinciye bağlayalım. Türkiye tarafına aldığınız bir şirketin, bir kuruluşun içerik tarafı olabilir. Veya kendi öğrendiklerinizi paylaştığınız bir blog yazısı olabilir, sayfası olabilir. YouTube kanalı olabilir. Instagram, TikTok hepsi. Tabii hepsini aynı anda yapmaya çalışmayın. Muhtemelen fail olacaksınız. Ama en azından işlerinden bir iki tane seçip onlardan ilerlediğinizde bile arkadaşlar sizin herhangi bir yaşıtınızdan, herhangi bir akranınızdan fersah fersah ileride olduğunuzu göreceksiniz. Tabii bu da şu soruyu akla getiriyor. Peki ben içerik yazdım. Ne kadar zamanda 100 bin liraya ulaşırım? Bu da bir soru işareti. Ve bunun yanıtı maalesef ki bende yok. Ama arkadaşlar size şunun garantisini verebilirim. İçerik yazmak, bölümünüzle ilgili, kendinizle ilgili, sektörle ilgili ve bunları insanlara pazarlamaya çalışmak sizi o 100 bin lira rakamına er ya da geç ulaştıracak. Ha tabii şunu diyebilirsiniz burada biraz yarı ciddi yarı şakayla karışık. 2 sene sonra zaten maaşım 100 bin olacak, bir anlamı kalmıyor. Evet ama yani o zaman da oraya eşdeğer bir rakama ulaşacaksınız diyebilirim size, öyle söyleyeyim. Çünkü şu anda arkadaşlar her sektörde o işin böyle kompartmanı diyebileceğimiz, o işin uzmanı ve aynı zamanda o uzmanlığı pazarlayabilenine ihtiyaç var. Bugün sizin bölümünüzle ilgili belki sizden çok çok daha bilgili yüzlerce insan var. Ama açın bakın Twitter'a, Instagram'a, TikTok'a, LinkedIn'e, bunu pazarlayabilen kaç kişi var? Çok çok az. Ve bunu pazarlayabilenler kendilerine sadece bir kapı oluşturmuyor. Birden fazla alan açıyor. Yani ben burada size illa kendi işinizden 100 bin kazanacaksınız demiyorum. Kendi işinizden 30 bin kazanırsınız, 50 bin kazanırsınız. LinkedIn'den danışmanlık verirsiniz. Kendi sektörünüzdeki şirketlere, onları kendinize yakalarsınız. O danışmanlıktan gelir bir 30 bin. Bir üniversite size der ki ya siz çok güzel şeyler paylaşıyorsunuz. Gelin bizim bölümümüze ders verin. İşte haftada bir saat buradaki lisans öğrencilerine bir şeyler anlatın. Yeni mezun olur olmaz bunu yaparsınız. Oradan bir yer asgari ücret ya da 20 bin vesaire ayda 4 saate. Yani bunu dağıtmak gerekiyor. Artık bir iş yerine arkadaşlar birden fazla işi harmoni hale getirmek lazım. Ve bununla ilgili yine benim çok böyle takip ettiğim ve fikirlerine değer verdiğim işte mentörlerim vesaire hep başvurduğu nokta artık şirketlere SMM kesmemiz gerekiyor. Yani SMM kesmek kastım kendi işini kurup fatura kesmek. Sen o şirketin, kuruluşun, üniversitenin ne maaş verdiğine bakarsan maalesef sürdürülebilir bir gelir modeli oluşturabilmen çok zor. Ama oradaki finansal altyapıyı, koşulları sen kurduğunda, sen dizayn ettiğinde işte orada arkadaşlar finansal bağımsızlığınız için çok ciddi bir noktaya sahip oluyorsunuz. Üçüncü ve son nokta ve madde aslında network konusu arkadaşlar. Yani bugün sizi özellikle başlangıç noktasında, başlangıç aşamasında bir yere getirebilecek olan şey network'ünüz. Buna kimisi başka şekillerde torpil adını veriyor. Valla torpilin bence en büyük farkı, ne farkı var diye soracak olursak, torpil sizi arkadaşlar uzun vadede bir yerde tutamaz.
Yani benim işte amcam var, teyzem var, halam var. Şurada daire başkanı. Oraya seni aldı. Eğer sen gerçekten yetkinsen, bu işi yapabilecek düzeydeysen bu zaten çok da torpile girmiyor gibi geliyor bana. Toplumun algısıyla söylüyorum bunu. Çünkü zaten birileri yapacak o işi. Tanıdık birini yaptırıyorsun. Bence bu çok da sıkıntılı bir şey değil. Ama o işi yapacak kalifikasyona, uzmanlığa, yetkinliğe ihtiyacın sahip değilsen zaten er ya da geç özel sektör özellikle kovuluyorsun diyebiliriz. Bunun bizdeki karşılığı şu. İçerik yazdıkça arkadaşlar birileriyle temasa geçmemiz gerekiyor. Yani aslında burada içerikten kastımız birden fazla amacı var bu işin. Birincisi kendini geliştirmek, kendini daha iyi ifade etmek. İkincisi sektör trend takibi yapmak. Üçüncüsü arkadaşlar siz yazdıkça insanların sizi görmesi, sektörün sizi sahiplenmesi ve tanıması. Ve sektör sizi tanıyıp sahiplendikçe arkadaşlar belki sizden yaşça çok büyük insanlar sizin fikirlerinize başvuracak. Size önem verecek ve size pek çok yere ulaşmanız konusunda birer basamak olacaklar. Ha bu tabii ki her zaman böyle güllük gülistanlık değil. Kimileri de size taş koymaya çalışacak vesaire ama bence bunlar çok da önemli değil. Orada çok daha ciddi kesim, çok daha fazla sayıda insan size yardımcı olmaya çalışacaklar arkadaşlar. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bence bunları yaptığınızda, yani sektörünüzle ilgili, bölümünüzle ilgili gerçekten sizi yetiştiren konulara merak saldığınızda ve bunların peşinden koştuğunuz arkadaşlar birkaç sene sonra bu noktaya gelmeniz çok normal ve sürpriz kesinlikle değil. Ha şunu diyebilirsiniz. Ben şu anda hani öğrenci değilim, yeni mezunum, çalışıyorum. Nasıl yapacağım bu işleri? Çünkü sonuçta bizim kitlemiz biraz daha geniş. Yani öğrenci de var, üniversite öğrencisi var, o bölüme girmek isteyen lise öğrencileri var, yeni mezunlar var. Öte yandan yeni mezun insanlar var, üniversiteden mezun olan. Ve arkadaşlar burada halihazırda yeni mezun olmuş üniversiteden ve çalışan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Maalesef ki şu düzende bir işi bırakmak çok zor. O yüzden oradan devam etmek zorundayız. Zorundasınız. Hepimiz aynı şekilde bunu söyleyebilirim. Hepimiz için. Ama onun geçici bir dönem olduğunu kendinize mutlaka söyleyin arkadaşlar. Ve orada o fare kapanından çıkmak için daha fazla mücadele etmeye çalışın. Bu çok zor. Yani özellikle 22, 23, 25'li yaşlarda hayatın çok daha güzel yanları varken ve onları yaşamak varken cumartesi akşamı ya da işte bir hafta sonu bunları bırakıp kendi işini kurmaya çalışmak, içerik üretmek, rapor okumak, analiz okumak çok kolay değil ve sıkıcı gelecektir. Farkındayım. Ama bunu bir iki sene yaptığınızda bile arkadaşlar sizi şimdikiden çok daha farklı bir noktaya getireceğini sizlere söyleyebilirim. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Eğer sorularınız varsa mutlaka bize yazın. Soru, yorum, görüş, öneri vesaire hepsini yorum kısmına paylaşın. Biz de okuyalım ve böylece interaktif bir şekilde birbirimizi beslemeye devam edelim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.